Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle aşçılık mesleğini A'dan Z'ye konuşacağız. Bu mesleğe gönül vermiş biri olarak size tüm detaylarıyla anlatmak istiyorum. Aşçılık sadece yemek yapmaktan çok daha fazlası. Bu meslek yaratıcılık ve tutkunun mükemmel bir harmanı. Peki nasıl aşçı olunur? Öncelikle meslek liselerinin yiyecek içecek bölümü ya da üniversitelerin gastronomi bölümlerinden mezun olabilirsiniz. Ancak eğitim sadece başlangıç, gerçek öğrenme mutfakta başlıyor. İş olanakları konusunda aşçılık oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Oteller, restoranlar, catering şirketleri, yolcu gemileri, özel yatlar ve hatta kendi işletmenizi kurma fırsatı var. Üstelik dünya çapında geçerli bir meslek olduğu için yurt dışında çalışma imkanı da sunuyor. Tabii her mesleğin olduğu gibi aşçılığın da zorlukları var. Uzun ve yorucu çalışma saatleri, tatil günlerinde bile çalışmak zorunda kalabilmek, sürekli ayakta durmak ve sıcak mutfak ortamı başlıca zorluklar arasında. Ancak mesleğin güzel yanları bu zorlukları fazlasıyla telafi ediyor. İyi yönlerine gelince yaratıcılığınızı sonuna kadar kullanabiliyorsunuz. Her gün yeni tatlar keşfedip kendi özgün tariflerinizi oluşturabiliyorsunuz. İnsanları mutlu etmek ve onların damak zevkine hitap etmek paha biçilemez bir duygu. Ayrıca tecrübe kazandıkça gelir düzeyiniz de artıyor. Devlet kurumlarında çalışmak isteyenler için atama durumu da mevcut. Hastaneler, okullar, askeri kurumlar gibi devlet kurumlarında aşçı kadroları bulunuyor. KPSS puanıyla bu kadrolara atanabiliyorsunuz. Çalışma koşulları genellikle vardiyalı sistem üzerine kurulu. Sabah erken saatlerde başlayıp gece geç saatlere kadar sürebilen mesailer olabiliyor. Mutfak ortamı genellikle sıcak ve yoğun tempolu. Hijyen kurallarına sıkı sıkıya bağlı kalmanız gerekiyor. Başarılı bir aşçı olmak için sabırlı, detaycı ve organize olmak şart. Stres yönetimi ve ekip çalışması becerileri de olmazsa olmaz. Sürekli kendini geliştirmek, yeni trendleri takip etmek ve yenilikçi olmak da mesleğin gereklilikleri arasında. Bu mesleğe adım atmak isteyenlere tavsiyem, önce stajyer olarak başlamaları. Böylece mesleğin gerçek yüzünü görüp kendilerine uygun olup olmadığına karar verebilirler. Ayrıca usta çırak ilişkisi bu meslekte hala çok değerli. Sevgili izleyicilerim, umarım aşçılık mesleği hakkında merak ettiğiniz konulara ışık tutabilmişimdir. Daha fazla meslek tanıtımı ve kariyer tavsiyeleri için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.